Gönülü dağ yağmur yağmur boran olunca Akar sel özümde sel gizli gizli yürüten hada Bana sorarsan kardeşim çık karşısına durum bu de. <laughs> Kızın ciğeri dağlanmış. Beni mi görecek? Niye öyle diyorsun Karabayram? Bayram? Sen o kızı cehennemin dibinden çektin aldım. Hem de canını içe sayarak. Ne var ki bunda? Kim olsa aynı şey yapardı. Vazifemiz değil mi? Vazifemiz de onca insan oradaydı. Hangisi attı canını ateşe? Sen beni dinle kardeşim. Çık karşısına aslanlar gibi. Aç bırakmam açıkta bırakmam sizde. Gel benimle de. Hem kimseleri de yok. Çare olursun gariplere. Ya gelmezse Zonguldaklı? Gelmezse gelmez kardeşim. Dünyanın sonu değil ya. <gülüyor> <gülüyor> Tertibim benim. Kaybedecek neyim var tertip? <laughs> Nanı bulunca sinemi aralar yar oy yarı oy, yar oy, yar yar gizli gizli. Kardeşim. Hadi arkadaşlar, eli tezkereler. Kendine bak. Ah be kardeşim ne zahmet ettin ki? Ne zahmet abi ayıp ediyorsun ya. Hazır komutandan da izin almışız. Hem... Hem tamam derse yengemize yenge götürecek halimiz yok ya. Son bir kıyak yapayım dedim Tarkın Ben bırakırım sizi otakaya kardeşim. Yani eksik olmayasın da. Daha derken? He tabii yani bizim gelmemizi istemiyor. Sana ayrı bir şey. Ha, onu bilemem. Bak çok konuşma hadi bas gaza. Heyecandan tezkereye bile sevinemiyorum Zonguldak'la. Ne yapsak gitmesek mi? Ya yok derse? Derse desin kardeşim. Gerekirse kaçırırız. E başka da yolu yok. zaman ya. Sen beni otogara bıraksan ya kardeşim. Ha? Ben bu işi yapamayacağım ya. <laughs> ben bu işi yapamayacağım. Şşş. Hayda. Onca ite çakala dünyayı dardan kara bayram korkuyor mu yoksa? Ya girince ne diyeceğim kıza? Ha? Gel gidiyoruz deyince olacak mı? İyi tamam sen bilirsin ben gider konuşurum. <gülüyor> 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 ne yapıyorsun az bekle. İyi o zaman gir içeri konuş. Yahu benim derdim ne, senin derdin ne derse bana, he? ben bu kadar acı çekerken sen neler düşünüyorsun derse. Ama kalp bu dersin, ben de acı çekiyorum, gel beraber çekelim, acını ortak olayım dersin. Hadi yürü bak, vallahi ben gidelim, konuş. Tamam dur, azıcık zaman ver bana. Tamam, Kaderimde yapmış yokmuş be Bayram. Belki de bulsak da gelmeyecekti benimle Her şeyin hayırlısı. Üzülme artık. Nevşehir otobüsü hareket etmek üzeredir. Yolcularımız kalmasın. Artık bu dünyada kapı sana her zaman açık bir kardeşin var, Conguldaklı. Seninle tertipim. Bak mutlaka bizim köy bekliyorum seni tamam mı? Tamam kardeşim. Hadi bakalım. Zonguldaklı. Kardeşim. Olur da onu görürsen. Hani olur ya bir yerde denk gelirsen. Merak etme kardeşim. Haber ederim.